Bir dünya düşünün. O dünyada insanlık bitmiş sayılır. Her yerde canavarlar kalmış artık. Ve bizde ara, altımızda da bir araba var. Arabayı sürmemiz gerekiyor. Bir yere gitmemiz gerekiyor. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Oyunun ilk başta bize şey yaptığı şey şu anda da hurda topluyoruz. Burayı açmak için jeneratör. Ha. Böyle vuruyorsun, tamir ediyor. Anladım. Burada başka hurda kaldı mı? Almadığımız hurda yok herhalde. Tamam. Arabamıza binelim. Wow. Oğlum ne kadar detaylı la bura. Dur. Anahtarı bir sokalım şuraya. Çalıştı. Tamam. Işıkları da yakalım. Bunlar ne? Satılık şeyler ha. Tamam. Hedefimiz beş tane jeneratörü çalıştırmak mı? Anladım hocam. Buralardan şey alabiliyor muyuz acaba? Burada burada. Var mı öyle bir şey? Testere ta- fabrikası. Ee, jeneratörler bu buramızda kalıyor. Burada bir duralım. Bakalım ne var burada. Böyle geriye yanaşalım. Aracı ama bir... Dur. Motora güç gitmesin. Tamam. Yani şöyle bir dünyada ben gerçek hayatta arabam olsa ve burada böyle bir yere inse iner miydim? İnmezdim herhalde. Bu ne? Aa! Hayır! Hayır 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 hayır. Hayır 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 geliyor. Ulan bir şey bulmuştum, elimden düşürdüm onu. Olamaz. Hayır. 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 Neredesin lan? Yaratık nerede?
Bak şurada parlayan bir şey var. O mu lan acaba? Oğlum ya. Bak kapıyı açık bırak abi, tamam mı? Kapıyı açık bıraktık. Onu alıp ka- koşacağım direkt buraya. Oğlum şarj cihazı falan diyordu. Önemli bir şeydir o. Bismillah. Işığı yakmayalım şimdi, daha çok belli olur falan. Bu ne? Çalar saat. Tamam. Eyvallah abi. Ne işe yarayacak bilmiyorum. O bizim elimizden düşürdüğümüz şey nerede? Şurada da bir şey var. Dur bunu da alalım. Yol ışığı. Aa güzel. İşaret fişeği bu herhalde. Allah'ım hayır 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 hayır. Oğlum ya. Şu öldürmenin bir yolu yok mu şunun? Eee, keşke seni yok edebilsem ya. Arabada güvendeyim herhalde. Şu silecekleri kapat. Her şey çalışmaya başladı bir anda, dur. Işığı da kapatsak şöyle. Ha. Akü makü vardır şimdi bu oyunda. <laughs> Öyle muhabbetler varsa. Oğlum ben oradan hala bak. Şunu açtık, ne oluyor bu arada merak ettim. Oo. O yaratık şu evin orada abi, tamam mı? Onu biliyoruz. Bak bir sesler var. Kafanı kırayım. Oğlum hayır. <gasps> Ee, zorlamamamız gerekiyormuş herhalde. Öyle bir şey anladım burada. <laughs> Ulan illa o şarj aletini alacağız diye tutturduk. Başımıza gelene bak kanka ya. Ne yapayım ama şimdi güzel bir şeyse onu kaçırmak istemiyorum ki. Şimdi baştan başlayacağız. Ama ben buraları kırparım. O bizim daha demin kaldığımız yere çekerim. Merak etmeyin. Evet geri geldik sayılır. Ee, daha demin bir şeyi zorladık böyle. Bak şu aynen gene geldik buraya. Abi şuradan çalar saati alacağım. De şurada bir telefon çalıp duruyor. Biz niye bunu açmadık ki hiçbir zaman? Ben, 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 ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bu kadar gerici niye yapıyorsunuz ya?
Arabanın kapısı açık abi, bekle. Halledeceğim. Bak şunu al. Tıbbi cihaz güzel, tamam. Sonra şunu al. Başka bir şey var mı lan burada? Alınabilecek bir şey var mı? Yine canavar var orada ya. İş, ay, şunu alabiliyor. I can't carry anymore. Ha. Al bunu al. Yakıt trans... Ne? Ağır bir şey lan. Taşıyorum abi. Lütfen beni görme, hiçbir şey görmesin. Bagaja koyabilir miyim ben bunu? Lütfen koyabileyim ya. Vallahi koydum. Bir şey yaptım ama ne yaptım bilmiyorum. Araba daha güçlü oldu. Bir şey oldu kanka. Alo. Osman abi. Mahallede misin abi? Çalmıyor da telefon ya. Ben gidiyorum baba. Bagajı kapat. Çok oyalandık, çok oyalandık. Çok oyalandık. Ama bir şey aldık kanka. Araba şu an daha güçlü oldu sanki. Bu ne lan? Ha. Işıkları yakalım bir. Şundan hurda alabiliriz bu arada. O yüzden bir duruyorum. Arabayı çalışır vaziyette mi tutsaydık ya? Bir şey söyleyeyim mi? Tetikleniyorum ha şu an. Her an her yerden bir şey çıkabilir. Bekle. Abi yapacak bir şey yok, tamam mı? Ben aracı çalışır vaziyette bırakacağım. Bir şey olunca direkt binip gideceğim abi. Daha demin yaşadığımı yaşamak istemiyorum çünkü. Anladın mı? Şunu da alabilir miyim? Alamam mı? Alırım ya. Güzel. Ayaküstü şundan da alsak. Çok mu kötü olur kanka? Bence kötü olmaz. Bir dönüyormuşuz, araba yok değil mi yerinde? <laughs> Komik olurdu. Etrafa da bakmam gerekiyor herhalde bir yandan. Çünkü gerçekten dolaşıyordu daha demin gördüğümüz canavar. Böyle bir dünyada tabii ne yapabiliriz Max?
Yapmamız gereken şey abi, o jeneratörü tamir etmek. Şu anda bir jeneratör daha var orada. Map, işaretli map'te. Ee, bunu yapacağız şimdi. Ee, arabanın kapısını açık bırakıyorum. Ve başlıyorum onarmaya. Yaptık abi bir şeyler. Direkt arabaya bindim. Direkt arabaya binemedim. Bindim. Bindim. Sıkıntı yok. Ee, buradan nereye gideceğiz? Burada bir mekan var. Burada kesin bir şey vardır bu arada ya. Yaratık olarak. Ya şu sesleri niye verirsin ki kanka? Hiç gerek yok yani. Uzaktan baksak şöyle, çok girmesek içine. Kimse var mı? Ne lan burası? Burası bir şey değilmiş ya. Ben de... Oğlum sesler neden geliyor? Ben yoldan gitmeye devam edeceğim. Bu jeneratörü yaptık zaten. Başka ne kaldı bilmiyorum. O ne lan? Nereye gittiğimi de bilmiyorum bu arada. Ha, F'ye basınca arkaya gidip bakıyormuşuz. İyi, güzel. Bu ne? Bizden mi bu araba? Bi, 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 bizden değil, bizden değil, bizden değil. Bizden değil. Eee... Arabam orada kaldı. Arabam. <laughs> Arabamı bırak. Bırak lan arabamı. Ya arabamı bozdu. Ne yapacağım?
Yapma. Yapma. <laughs> Yapma lütfen. <laughs> Hayır. Bu sefer de Casey tarafını öldürüldüm abi. Her gördüğüm yaratık tarafından öldürülüyorum yani. Böyle bir zor oyun. Ve size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bu, bu oyun tek kişilik değil aslında. Yanımıza başka insanlar da alabiliriz. Eğer beğenirseniz ben bu oyunun devamını çekeceğim. Ama yanımda başkaları da olacak bu sefer. Yani bulacağım bir şekilde. Bizim beğenilerinize bağlı yani şu anda. Ya ben oyunu sevdim aslında. Ee, ama tek başına herhalde zor. Yanımıza başkaları gelse güzel olabilir. Daha çok istiyorsanız tabii beğenmeniz yeterli. yirmi otuz like gelsin, ben devamını veririm bunun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.